Bu videomda, İslam'ın ilk dönemine ait, Kur'an ayetleri ve sahabenin dualarının olduğu yüzlerce kitabeden, sizlere ancak birkaçını göstereceğim. Böylelikle, Mekke ve Medine etrafında bulunan bu kitabeleri görünce, gerçek Kabe Petra'dadır iddiasının, ancak bir zırva olduğunu da, yakinen tanık olacaksınız. Suudi Arabistan'ın Asir bölgesinde ve Afan'ın 130 kilometre kuzeyinde yer alan, Namaz şehrinin doğusunda bir vadide bulunan, Hicri 130 yani miladi 748 senesinde, Yezid bin Abdullah tarafından kayaya yazılmış, Fatiha Suresi. Rahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هذه سورة الفاتحة ثم كتب وكتب يزيد ابن عبد الله يوم الثلثاء من رجب لحظة من من يوم من الثلثاء من رجب, رجب سنة ثلاثين ومئة Rahmetullahi <laughs> ala men kara'a hadhal kitab, ve la'ana men gayra'a. Amin. Amin. Cubbah şehri yakınlarında, Kur'an-ı Kerim'den 3 sur olan Fatiha Nas ve Kadir surelerinin, nokta kullanılmadan taşa yazıldığı, Hicri 1 veya 2. yüzyıla ait olacağı tahmin edilen bir yazıt. Arabistan'ın Asir en Namas'ın doğusunda, Bişe'nin güneybatısında yer alan, Tereç Vadisi'nde bulunan, Haşim bin Hüseyb, bin el Cüveybir, el Evsit'e ait, Esmaül Hüsna'nın yazıldığı, erken İslami döneme ait, kaya yazıtının tercümesi şöyle. Allah'ım, ham sanadır. Hamid, Mecid, Mübdi, Muid, Gafur, Vedud, Semi, Latif, Habir, Ali, Kebir, Şakir, Halim, Vasi, Alim, Aziz, Hakim, Hay, Kayyum, Celil, Kerim, Vahid, Samet, Melik, Kuddüs, Selam, Mumin, Müeymin, Cebbar, Mütekebbir, Halik, Bari, Musavvir olan sana hamd ediyorum. Güzel isimler onundur, ve bunu Haşim bin Huseyb, bin el-Cuvvei bir elevsi yazdı. Hicri ilk asrın sonları ile, ikinci asrın başları arasında, Yahya bin Osman tarafından yazılan, Fussilet suresinin 30. ayetinin bulunduğu kaya yazıtı. Mekke'de bulunan, Kehif suresinin 23. ayetindeki, hiçbir şey hakkında sakın yarın şunu yapacağım deme ifadesinin geçtiği, bir kaya yazıtı. Medine-i Münevvere kırsalında Bakara suresi son iki ayeti olan Âmener Resulü ve onu okumanın faziletinin de yazıldığı kitabe. Yakulu fi. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Resulü bima unzila ileyhi min Rabbihi vel mu'minun kullun amena billahi ve melaikatihi ve kutubihi ve rusulihi. لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّن رُّسُلِهِ وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مُوْلَانَا فَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ سعود البدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه متفق عليه مدينة كرسالندا، بقى رسول اسنين رسميا أوسمانية ويجون شيكل دا 3 آياته بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لا ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والجدير بالذكر أن هذه أن هذا النقش Rasmü'l ayati fih mutabiqan tamamamen bi'rrasmü'l Uthmani lil mushafish sharif. Mekke'nin güneyinde, Vadi Ma'lakanda, Diyarı Huzada bulunan bir İslami yazıtta Araf Suresi 54. ayet şöyle geçiyor. Şüphesiz ki Rabbiniz, gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arşa istiva eden, geceyi durmadan kendisini kovalayan gündüze bürüyüp örten, güneşi ayı ve yıldızları emrine boyun eğmiş durumda yaratan Allah'tır. Bilesiniz ki, yaratmak da emretmek de ona mahsustur. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir. Abdurrahman bin Yakup, bin Müslim bin Ebi Tarfe yazdı. Osman bin Vehran tarafından, Hicri 80. yılda yazılan bu yazıtta, Nisa suresi 87 şöyle geçiyor. Allah, kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Andolsun, sizi kıyamet gününde mutlaka bir araya toplayacaktır. Bunda asla şüphe yoktur. Kimdir sözü Allah'ınkinden daha doğru olan? Osman bin Vehran 80 yılında yazdı. Mekke'de Vadi Elas ile de bulunan bu kitabede Saat Suresi 26. ayet geçiyor ve sonunda da Osman bin Vehran bunu 80 yılında yazmıştır ifadesi bulunuyor. Mekke'de 699 yılında Vaka Suresi 28. ayetinden 40. ayete kadar Osman bin Vehran tarafından yazılmış bir kitabe. <laughs> سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إن فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين إسلامدا şefaatin olduğunu ispatlayan bu yazıtının tercümesi Allah'ım Muhammed'i bereket ve rahmetine büründür, ümmetine olan şefaatini kabul eyle. Dünyada bize rahmetini verdiğin gibi ahirette onunla bize rahmet et. Bunu Bekre bin Ebi Bekre el-Eslemi Hicri 80 senesi tamamında yazdı. Medine'de bizzat Hazreti Ömer bin el-Hattab'a ait bir kaya yazıtının meali şöyle. Allah Ömer bin el-Hattab'ın dünyada ve ahirette velisidir. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu kitabenin meali ise şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber. Allah yücelikte en büyüktür, yücelerin yücesidir. Bütün hamd ve senalar, Allah'a mahsustur. Şanı yüce olan Allah'ı, sabah akşam, uzun gecelerde tesbih ederim. Cebrail, Mikail, İsrafil'in Rabbi olan Allah'ım, Sabit bin Yezid, El Eşari'nin, gelmiş geçmiş tüm günahlarını mağfiret eyle. Bu duaya amin diyeni de bağışla, ey alemlerin Rabbi. Bu kitabe, Hicri 64 senesinin şevvalinde yazıldı. Medine kırsalında bulunan bu yazıt, Peygamberimizin sahabesi, Zeyd bin Sabit'e aittir. Burada yazan şudur, Ey Allah'ım, Zeyd bin Sabit'i, ve bu yazıyı okuyanı, ve sonra amin diyeni mağfiret eyle. Amin ey alemlerin Rabbi, ve Musa ve Harun'un Rabbi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Allah'ım, duamızı işit, ve icabet et. Sen semisin, ve basirsin. Arabistan Tebü'ün kuzeybatısında, Ashab-ı Kiram'dan, hadis ravisi, Ubeyd bin Muhsin Ebu Seleme el Ensari'ye ait, bu kaya yazıtının tercümesi şöyle. Ben Ubeyd bin Muhsin el Ensari. Medine'yi seviyorum. Ben ancak Allah'a tevekkül ettim. O bana yeter. Medine'de hadis ravilerinden, Muhammed İbni Husayn, As-Salebi el-Avali'ye ait, bu kaya yazıtının tercümesi şöyle. Allah Muhammed bin Husayn Es-Salebi, sonra el-Avali'nin duasını kabul eylesin. Hay ve meyyit, selam onun üzerine olsun. Allah onu, ve anne babasını, ve ondan doğmuş olanı mağfiret buyursun. Amin Rabbul Alemin. Medine'de, Hazreti Ali bin Ebi Talib'e ait, kaya yazıtının meali şöyle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, bereket Allah'tandır. Allah'ım, Emir Ali'ye kefil olup, ondan razı ol onun kolluk güçlerine de kefil ve razı ol. Ona halkını idarede, hüküm ve adalet bahşeyle. Amin Rabbül Alemin. Arabistan Tebuk Hisma'da, Hazreti Ebu Bekir'e ait, Hicri 8 yılında yazılmış, Kaya yazıtının tercümesi şöyle. Ebu Bekir, Medine ehlinin eşrafıyla uğrayıp geçti. Onlar için dua edene, Allah rahmet eylesin. Allah'ım, Hakim bin Ali, bin Hubeyre'ye mağfiret eyle ve bunu Hicri 52 senesinde yazdı. Allah'ım, Ali'nin azadlısı, Muhalled bin Ebi Muhallede mağfiret eyle. Haccını kabul eyle, ya Rabbel Alemin. Bu yazı Hicri 91 senesinin, Zilkadesinde yazıldı. Bu yazıyı okuyana, ve sonra amin diyene, Allah rahmet eylesin. İslamiyetin ilk asırlarında kadınların okuma ve yazmayı bilecek düzeyde eğitim ve öğrenim gördüklerinin tarihi belgeleri